Gelin size telefonum Galaxy S yirmi birin beş sevdiğim özelliğini göstereyim. Evet, telefon görüyorsunuz bu şekilde arkadaşlar benim Galaxy S yirmi bir. Onun size beş sevdiğim özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Birincisi kamerasındaki yönetmen bakışı. Bakınız ikili kayıt moduyla isterseniz böyle vlog videoları çekin, isterseniz YouTube videoları çekin, isterseniz de TikTok akımları çekin. Böyle daha çok izlenir. İkinci özellik. Bunda Galaxy ekosistemi oluşturabiliyorsunuz. Mesela ben kendime şöyle cebimden çıkartayım. Galaxy Buds iki ile çok güzel bir ekosistem oluşturabilirsiniz. Ayrıca kablosuz güç paylaşımı özelliği sayesinde de telefonunuzun üzerine kulaklığınızı böyle koyup kablosuz şarjın keyfini çıkarabilirsiniz. Ondan sonra Exynos işlemcisiyle gerçekten çok güzel ve hızlılıkta da ön ayak oluyor, böyle görüyorsunuz. Böyle oyunlarda hiç kasmadan böyle şey yapabiliyorsunuz yani. Hızlı kilit açma, oyunlarda kasmama falan oluyor yani. Ve en sevdiğim üçüncü, ay dördüncü özellikse böyle gelişmiş arayüzü. Gerçekten yeni oyunları kaldırabilecek düzeyde. Galaxy Store'a girip böyle istediğiniz her oyunu indirip ve kolaylığın keyfini çıkarabilirsiniz. Ayrıca te-, kamerasındaki otuz x Space Zoom'uyla gerçekten uzakları çok daha yakın hale getirebilirsiniz. Ondan sonra şöyle göstereyim onu da. Şuradan otuz x Space Zoom yapıyorsunuz. Bakınız odaklanma kilidiyle istediğiniz yere şey yapın. Bu arada bildirim geldi gördüğünüz gibi. Onu da şöyle bir dizaktive edeyim. Ve beşinci özellik ise sıkı durun. Yeni güncellemeye beraber artık croplanmış fotoğraflar bile şey yapabiliyorsunuz. Mesela burada bir scooter fotoğrafı şey yaptım yeni güncellemeye beraber. Bu çok iyi oldu. Bakınız gerçekten çok güzel özellik. Nasıl olmuş ama yorumlara yazın.